Adım Janelya, soyadım Kalibayeva. Ben on yedi yaşındayım. Ben Kazakistanlıyım. Almatı şehrinde doğdum ve yaşıyorum. İkinci okulu altın madalya ile bitirdim ve Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okuyorum. Üniversitede Uluslararası İlişkiler Fakültesini seçtim. Ailemden bahsetmek istiyorum. Aile, aile insanı insan yapan değerlerin en başında gelir. Aile bizlere verilen en önemli nimettir. Hayatımda en lazım şey ailemin mutlu olması. Ailemde beş, beş kişi var. Bu annem, babam, iki tane, iki büyük kardeşim ve ben. Annem, annem doktor, hasta insanları tedavi ediyor ve her zaman yardımcı oluyor. Ben kendim hakta söylesem, müsait olduğum zaman anneme yardım vermeyi seviyorum. Babam Abay Üniversitesi'nde çalışıyor. Büyük kardeşim, büyük kardeşim Politeh Üniversitesi'nin dördüncü sınıfının dördüncü sınıfta okuyor. Ve ikinci kardeşim, ikinci kardeşim Ts A U Üniversitesi'nde çalışıyor. Büyük kardeşlerin, büyük kardeşlerin varken bu iyi bir şey. Her zaman bana yardım her zaman bana yardım ediyorlar ve onlar benim savunucularım. Ailem benim mutlu olmam için her şeyi yapıyorlar. Benim mutluluğum için şehrimizin güzel üniversitesinde okutuyorlar. Ayrıca arkadaşlarım hakkında konuşmak istiyorum. Ben için gerçek dostluk bir insanla saatlerce birlikte oturmak, konuşmak ve ve vakit geçirmek değildir. Gerçek dost sizin zor durumda olduğunuzu hissedip siz çağırmadan yardımınıza koşandır. Bu üniversitede çok sayıda gerçek ve iyi arkadaş buldum. Onlara gerçekten minnettarım ve saygı duyuyorum. Okulumu bitirdiğimden sonra bakan olmayı istiyorum. Hayatımı çok güzel yaşamak istiyorum.